bin dokuz yüz otuz yedi. İstanbul değil mi bu? Fener Fener ya. Adam bir tane de dolu bir şey bırakır ya.
Başka bir tane daha var. Ağır oldu.
Yok. Onu bırak. Şuraya baksana.
Alo efendim başkan.
Şurayı toplayak var ha.
Yapılar atölyesinin oradan git.
Saniye.
Alıyor şu anda başkanım.
Mesudiye'mizde farkındalık yaratmak amaçlı e, Mesudiye'mizin hemen üzerinde olan bölgede e, temizlik kampanyası başlattık. Özellikle Mesudiye Belediyesi Çevre Komisyonu ile birlikte e, burada vatandaşlarımızı daha duyarlılığa davet ediyoruz. E, geldikleri piknik yaptıkları yerde lütfen çöplerini temizlesinler, kaldırsınlar. E, belediye olarak zaten biz gelir alırız, uygun bir yere koysunlar. İnşallah bir dahaki geldiğimizde burada daha temiz görmek istiyoruz. E, bu konuda e, çevre komisyonumuza e, teşekkür ediyoruz. E, çalışmaları böyle devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim başkanım. Ben de özellikle hem belediye başkanımıza, belediye başkan yardımcımıza, temizlik işleri müdürümüze ve özellikle de emekçi kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Ancak buradan bir şey daha seslenmek istiyorum. İki ay önce bir kampanya daha yapmıştık, böyle temizlik kampanyası Çerçi Çamlığı'nda, ama şimdi işler acısı tekrar gittim baktım yine aynı şekilde. Arkadaşlar rica ediyoruz sizden, yalvarıyoruz. Çevremizi koruyalım, temiz tutalım, gelecek nesillerimize temiz bir çevre bırakalım. Bakın doğa bozuldu tamamen, yağmurlar yağmıyor. Lütfen rica ediyoruz artık, yalvarıyoruz bir nebze. Herkese teşekkür ediyorum.
Sağ olun başkanım.
Tamam.